Gece gündüzden iyi akşamlar diliyoruz. Sevgili seyircilerimiz, G Q Türkiye ödül töreni bu sene online olarak gerçekleşti. Biz de ödüllerin ardından G Q Türkiye Genel Yayın Yönetmeni Ali Tufan Koç ve bu yıl Yılın Müzisyeni ödülünü alan Edis'le bir sohbet gerçekleştirdik. Az sonra sizlerle bu sohbeti paylaşacağız. Önce Kültür Sanat Ajandamızdan notlarla başlıyoruz.
Günle gecenin sevişmeye başladığı kızıl saatler. Gecenin ilk grisini almış sırtına bir ilk dördün, yüksek seksapalitesiyle tüm ağırlığını günün üzerine bırakıyordu. Hemen haber verin o şairin horozuna. Eda'nın bana yeni aldığı pikapta eski Frank Sinatra plağım dönüyordu. İtiraf edeyim, müziği plaktan dinlemekten ziyade pikap rahat kullanabildiğim neredeyse tek elektronik alet olduğu için bana keyif veriyor, kendimi iyi hissettiriyordu. Frank Sinatra'nın sesine çapa atmış anılarımdan mıdır bilmem, düşük libidolu şu yaşıma rağmen bazı şeyler nasıl da seksi gözüküyordu. Ufukta birbirine karışan renkler, pikabın iğnesiyle hışırdayan plak, sehpanın üzerinde yanan mumların titreşen ışıkları ve bana bakar gibi duran yarısı ısırılmış o kurabiyenin de ne işi vardı orada?
İş Sanat'ın Yazarının Sesinden isimli serisinin yeni bölümünden görüntüleri ekrana getirdik. Buket Uzuner'in Hava, Şebnem İşigüzel'in İyilik kitaplarından okudukları bölümlerle başlayan seri Necati Tosuner'le devam etti ve bu yeni videoda Ebru Cündübeyoğlu'nun kaleme aldığı Ferda isimli romanından geldi.
Haber verin o şairin horozuna.
Seriye yirmi bir Aralık'ta Yavuz Ekinci, Bana İsmail Deyin ve yirmi sekiz Aralık'ta Sinan Tuzcu, Böcek adlı eserleriyle devam edecek.
Eda'nın bana yeni aldığı pikapta eski Frank Sinatra plağım dönüyordu. İtiraf edeyim, müziği plaktan dinlemekten ziyade pikap rahat kullanabildiğim neredeyse tek elektronik alet olduğu için bana keyif veriyor, kendimi iyi hissettiriyordu. Frank Sinatra'nın sesine çapa atmış anılarımdan mıdır bilmem, düşük libidolu şu yaşıma rağmen bazı şeyler nasıl da seksi gözüküyor.
Dünyada sinemaya dair önemli bir gelişme, film devi Warner Brothers Sinema sektörünü karıştıran bir hamle yapıyor. Firma iki bin yirmi bir yılında yayınlanacak tüm filmlerini sinema salonlarıyla eş zamanlı olarak H B O Max platformunda da gösterime sokacak. Filmler sinema salonlarında gösterilmeye başlandığı tarihle eş zamanlı olarak H B O Max platformunda da birer ay süreyle yayınlanacak. Pandemiye bir yanıt olarak ortaya sürülen bu hibrit modele göre H B O Max'teki bir ayından sonra filmler sinemalarda gösterimini sürdürecek.
Warner Bros'un iki bin yirmi birde beyaz perde ve dijitalde aynı anda yayınlanacak filmlerinin listesinde Matrix dört, Dune, The Little Things, The Suicide Squad gibi heyecanla beklenen filmler yer alıyor. Ve sevgili seyircilerimiz, İstanbul'un en eski simge sinemaları arasında yer alan Kadıköy'deki Rex sinemasının yıkılmasına karar verildi. elli dokuz yıllık bir tarihe sahip olan sinemanın İstanbullular ve özellikle film festivali müdavimleri için ayrı bir yeri vardır.
Yerli yabancı binlerce film gösterildi. Birçoğu ilk sinema deneyimini burada yaşadı. Özellikle de film festivallerinin en önemli adresleri arasında oldu. İstanbul'da yolu Kadıköy'e düşenlerin buluşma noktaları arasındaydı. Kadıköy'ün simgelerinden elli dokuz yıllık Rex sineması, binası depreme karşı dayanıksız olduğu gerekçesiyle yıkılıyor. Bahariye'deki binanın çevresi inşaat çalışmaları için kapatıldı.
Kadıköy, Kadıköy yapan bir yapı. O yüzden biz de üzülüyoruz. Fotoğraflamaya geldik bugün. <laughs> Ve Rex tabelası da kalkmadan evvel.
Kültür sarayı mı olur, tekrar sinema mı olur, tiyatro mu olur o henüz daha bilinmiyor. Daha eskiden tiyatro olarak kullanılmış bir yer. Bunun çok güzel bir şekilde değerlendirilmesi lazım.
Sinemanın işletmecisi son yıllarda mali sorunlar yaşadıklarını, buna gerekçe olarak da kontrolsüz kira artışını gösterdi. Mal sahibi olan Rum Ortodoks Vakfı ise üç yıldır kira zammı yapmadıklarını ancak bina dayanıksız olduğu için yıkılmasına karar verildiğini açıkladı.
Kadıköy'ün, hatta İstanbul'un sinema salonları açısından simgelerinden bir tanesiydi burası. Yani böyle olmamalıydı. Yani böyle simgelerin korunması lazım.
Rex sinemasının yerine yapılacak bina, kültür merkezine benzeyen bir kompleks olarak planlanıyor.
Türkiye'de Arzu film dönemine düşkün sinema severler için, ilgilileri için de bir haber aktaralım. Ertem Eğilmez'in oğlu Ferdi Eğilmez açıkladı. Hatırlayacaksınız, Hababam sınıfında Badi Ekrem karakterine hayat veren Şener Şen'in giydiği bir kırmızı eşofman vardı. İşte o kırmızı eşofmanın Cem Yılmaz'da olduğunu açıkladı Ferdi Eğilmez. Ee, zannediyorum çok sorulan sorulardan da biriymiş bu. Bu soru da böyle yanıt buldu diyelim ve hemen diğer haberimize de bakalım. M T V Film ve Televizyon Ödülleri tüm zamanların en iyilerini açıkladı. doksan dakikalık özel programla seksenlerden bugüne en değerli film ve televizyon programları yıldızları onurlandırıldı.
Thank you, M T V, for not just recognizing the kiss now with the Golden Goat,
but also with
Tüm zamanların en iyi film ve televizyon programlarının yıldızları açıklandı. M T V Film ve Televizyon Ödülleri'nde seksenlerden bugüne en iyiler belirlendi. Vanessa Hudgens'ın sunduğu törende tüm zamanların kahramanı ödülüne Chadwick Boseman layık görüldü.
Each time he stepped on the set, he inspired and influenced everyone there.
Wonder Woman'ın yıldızı Gal Gadot da gecede ödüllendirilen isimlerden oldu.
Thank you so much, M T V, for honoring me with the first ever Golden Goat Shero Award.
Gecede tüm zamanların komedi devi ödülü ise Kevin Hart'a gitti.
Wow, huge, uh, major thank you, M T V. I appreciate you guys so much. <laughs> Um,
Törende Drew Barrymore ve Adam Sandler tüm zamanların en dinamik ikilisi seçildi.
No, due to this horrible pandemic, the restraining order was apparently unnecessary.
See, you rushed it.
Tüm zamanların en iyi sunucuları arasında Jacob Bertrand, Neve Campbell, Sofia Carson, Lily Collins gibi isimler yer aldı.
I'll show him who's the GOAT. Play more Def Leppard.
Ve programımızın başında anons ettiğimiz söyleşi var sırada. Man of the Year ödüllerini G Q Türkiye Genel Yayın Yönetmeni Ali Tufan Koç'la ve bu yılın müzisyeni ödülünü alan Edis'le konuştuk. Sizleri o sohbetle baş başa bırakıyoruz. Yeni günde sağlıkla buluşmak dileğiyle. Sevgili seyircilerimiz, G Q Türkiye Man of the Year ödül töreni sekizinci kez İstanbul'da yapıldı ve evet, Covid on dokuz dolayısıyla bu yılki tören online olarak gerçekleştirildi. Ödüller sahiplerine yine e, bu şekilde takdim edildi ama biz heyecanını hissettik. Yine N T V ekranında da töreni e, sizlere yansıttık. Şimdi de sohbet ediyoruz G Q Türkiye Genel Yayın Yönetmeni Ali Tufan Koç ve e, ödüllü <laughs> e, müzisyenimiz diyeyim, yılın müzisyeni ödülü e, Edis'in de Edis bizimle. Tebrik ediyorum her şeyden önce. Bu sıra dışı bir yıl, zor bir yıldı ve e, böyle bir yılda iyi gelenler temasıyla e, yola çıktınız, bir ödül töreni yaptınız. Önce nasıl bir deneyimdi e, Tufan, onu sorayım, sonra Edis'le de devam edelim.
Valla tuhaf ama bir o kadar da heyecanlı bir deneyimdi.
Hı hı.
Ee, çok önceden başladık bunu çalışmaya ve tasarlamaya. Galiba Mart, Nisan aylarında özellikle bu Covid'in e, artmasıyla birlikte e, bizi bir bu yıl e, ne farklı ne yapabiliriz, bu yıla nasıl adapte olabiliriz diye düşündük ve aslında bu yılki ödül töreni bir geceden ibaret değil, yaklaşık iki aya yayılan ve dört farklı ayaktan da oluşan e, bir hikaye kurguladık.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
E, ve bu hikayede e, masterclass serileri tasarladık, bir webinar tasarladık, bir fikir konuşmaları yaptık. Bunun dışında ödül töreniyle birlikte dün N T V ekranlarında izlediğimiz sürpriz performanslar hazırladık.
Hı hı.
E, ikiye yayılan e, heyecanlı, yorucu, bir o kadar da umut verici bir deneyim oldu bizim için.
Evet, e, her seferinde tabii ilk günkü heyecan oluyor ama dediğim gibi bu yıl farklılıklar da eklendi ki her yıl yılın kadını, başarılı erkeklerin arasında bir de yılın kadını olurdu. Bu yıl, e, kadınların, ödül alan kadınların sayısı arttı. Elbette sağlık çalışanları, e, bu yıl muhakkak, e, en büyük ödülü hak ediyordu. Bütün bunların gözetilmiş olması da önemliydi. Ve Edis de yılın müzisyeni, e, olunca aslında, e, o bizim, e, gönlümüzde zaten, e, tatlı müzisyenimiz <laughs> Edis'imiz diye düşünürken şimdi bir ödül daha geldi. iki bin on beş miydi Edis? Ç-, en iyi çıkış yapan ödülü, e, yine senin olmuştu.
Evet. Evet.
Ardından şimdi yılın müzisyeni, böyle merdivenleri emin adımlarla çıkıyorsun gibi bir his oluşturdu mu?
Dediğiniz gibi böyle sanki emin adımlarla sadece G Q için, e, özellikle çalışıyormuşum gibi bir <laughs> bundan dört sene sonra da muhtemelen inşallah <laughs> umarım ikon ödülünü artık neyi veririz?
Artık ikon ödülü, bir hedef koymak lazım.
<laughs> Ya da uluslararası mı dersiniz ona?
Evet. Evet. Ya ben George Clooney taraftarıyım ama yine de <laughs> söyleyeyim.
Bilmiyorum. Bir dört senede bir Yani evet, biraz istikrarlı gidiyor G Q ödülleri. Çok teşekkür ederim.
Evet, evet.
Ee, güzel de oldu, keyifli oldu.
Güzel oldu. Performans da, e, özel bir performanstı. Elinize sağlık o açıdan. Ha, bir yandan da tabii, e, bu salgın süresince önce tam karantina, sonra bir miktar serbestlik, sonra şimdi yine evlere kapanma durumu.
Çok teşekkürler.
Bütün bu süreç müzisyenler için önemliydi. E, üretmeye devam edebilmeniz gerçekten kıymetliydi.
Hmm.
Ve sen üretenlerdensin. E, aslında pek de durmadın diye düşünüyorum. Belki o anlamda konserler, e, fiziki olarak gerçekleşmedi ama online platformlarda işinizi yapabildiniz. Hem iki de şarkı geldi, e, Perişanım ve Nirvana.
Evet.
E, aslında gerçekten yine de iyiydi demek durumundayız herhalde.
Evet.
Ne diyorsun?
Bu sene ben, e, bir aslında vedayla başladım. Veda konseriyle başladım.
Evet.
Bütün bir turneme bir veda etmiştim. Bu senenin sonunda, daha doğrusu geçen senenin sonunda. E, ondan sonra da böyle bir işte yurt dışına gittim. Yurt dışına müzik anlaşması yaptım, döndüm. E, Ve akabinde de böyle yavaş yavaş o global projelerimizi duyuracakken böyle bir anda eve kapandık. Evet, o zaman ne yapabiliriz, ne edebiliriz?
Evet.
Normal bir e, strateji de kuramadık. Çünkü dijital dünyaya alışmam da benim biraz zaman aldı. Diğer e, sanatçı arkadaşlarım gibi böyle iki ayda bir de şarkı paylaşamadım. Çünkü alışık olmadığım bir sistem.
Hı hı.
Ama olabildiğince iki tane böyle imza işle e, dinleyiciyle aramdaki bağı koparmamaya çalıştım. Onlar da etkili oldular.
Evet.
E, onun dışında da yani hiç durmadım. Sürekli müzikal anlamda, hatta oyunculuk bile yaptım ama genelde müzikal anlamda.
Oyunculuk da yaptı.
<laughs> Evet. E, müzikal anlamda hizmet etmeye devam ettiğimi düşünüyorum. E, çok enteresan bir seneydi gerçekten.
Evet.
Hala da öyle.
Ben de dua ettim Tanrıma, bakamam dedi icabına. Senden daha iyi ilaç mı var? Bütün olanlar gitti ağrıma. Ben de dua ettim Tanrıma, bakamam dedi icabına. Senden daha iyi ilaç mı var? Bütün olanlar gitti ağrıma.
Tufan, e, ne dersin sağlık çalışanlarına e, elbette ödül e, bu yıl e, verildi. Ama yanı sıra e, eklemek istediklerin ne bu anlamda G Q'nun bu ödül töreninin tarihi bir dönemde gerçekleşmesiyle ilgili?
Bu yıl aslında iyi gelenler derken biz bu yıl sadece çok başarılı olanlara ya da e, en yılın en iyilerini değil, ürettikleriyle, duruşlarıyla, Edis gibi duyarlılıklarıyla e, bize iyi gelen isimlere aslında bu yıl bize iyi gelen yüzlere ve seslere hani ilham veren, iyi gelen.
Hı. İlham veren.
E, bu açıdan baktığınızda evet, e, yılın ekibinin Cerrahpaşa, bütün sağlık çalışanları adına Cerrahpaşa ekibine gitmesinin çok farklı, hepimizin çok farklı bir önemi var. Çekim sırasında onlarla daha sık, daha yakın vakit geçirme şansımız da oldu.
Evet.
E, bu bizim için çok sembolik bir ödül ama onları o kadar mutlu etti ki şunu söylediler bize aslında. Yani yıllar boyunca biz ne vebalar, ne, ne zor durumları hani göğüs gerdik bu çalışanlar olarak. Ama hiçbirinden böyle elimizde bir kayıt yok, bir hatıra yok. Bu bizim için en güzel e, hayatımız boyunca hatırlayacağımız bir e, anı oldu bizim için bu ödül ve bu e, önümüzdeki iki hafta sonra çıkacak işte dergi aynı zamanda kapakta da yer alacak doktorlar.
Hı.
Ee, ya onların yani onlar hayat kurtarıyorlar. Bize de en azından bu ufak bir şekilde bir ödülle, bir kapakla e, onlara teşekkür etmek. Yani yapabileceğimiz, kendi platformumuzu kullanarak yapabileceğimiz buydu.
Evet.
Biz de bunu e, yaptık. Bunun dışında bilim insanları Uğur Şahin ve Özlem Türeci'ye e, yine teşekkürlerimizi ödülle sunmuş olduk. Covid on dokuz aşısının bulunmasındaki e, katkılarından dolayı.
Evet, bunların hepsi gerçekten e, bu yılı değerlendirmek adına anlamlı ödüller oldu. Ellerinize sağlık. G Q'nun, G Q Türkiye'nin yolu açık olsun diyelim. Edis, bir cümle. E, hemen şimdi bir başka toplantıya katılacaksın. Bir konser duyurusu mu yapayım, ne yapayım?
<laughs>
E, <laughs> Evet, e, ne zaman duyurulacağı konusunda çok teknik bilgiye sahip olmamakla beraber ilk, ilk stadyum, evet, yani ilk stadyum konseri duyurusu yapacağız.
İpucunu verdim.
Senenin sonuna bir tane daha imza dönemi anlatan online ama yani seyircisiz ama bir yandan da üç milyon seyircili bir stadyum konseri yapmaya hazırlanıyorum.
Hı hı. Evet, bunlar ilk deneyimler.
Ee, evet, evet ilk stadyum konserim olacak seyircisiz ama, ama aynı zamanda da seyircili.
Önemli. <chuckles>
Bakalım herhalde <laughs> bir şekilde ayak uyduracağım.
Ödülün hakkını veriyor gördüğünüz gibi. Kendisi her şeye rağmen çalışarak.
Evet, evet.
<laughs>
Evet.
Evet, doğru. Ee, ama dediğim gibi, e, biz bu zor yılı geride bırakmaya hazırlanırken bunlar güzel haberler. Çok teşekkür ediyorum. Yolunuz açık olsun. İyi çalışmalar herkese.
Biz teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Biz de teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.